Sevgili yükselen aslanlar, evet Ekim iki bin yirmi dört olduk ve Ekim ayının e, en önemli gökyüzü kombinasyonu tabii ki iki Ekim'deki halkalı güneş tutulması. Şimdi bu tutulma e, iki bin yirmi dört yılının son tutulması, onun için de önemli. Artı güneyli bir tutulma olduğu için bu da başka bir önem katıyor. Çünkü güneyli tutulmalar e, biraz konfor alanlarımızdan, hani bizim için kolay olan alanlardan bir mesafe, bir sorgulama ve bırakış veriyor. Dolayısıyla burada sizin için, sevgili yükselen aslanlar için üçüncü ev dediğimiz yakın çevre, kardeşler, kuzenler, eğitim temaları ve yolculuk temaları ile alakalı bazı sorgulamalar ve bırakışlar olacak. Neler olabilir? Yakın çevrede eğitim alıyordunuz mesela. O eğitimden soğuyabilirsiniz, vazgeçebilirsiniz. Akrabalar, kardeşler, kuzenlerle alakalı bazı mesafeler, sorgulamalar olabilir. Orada ilişkilerdeki aslında terazideki bu stelyum ve güney ay düğümü etrafında olan bir güneş tutulması her zaman bir yeni aydır. Yani güneş tutulmaları yeni aydır. Yenilik var mıdır? Vardır. Ama güneyli olduğu için bu yeniliğin içinde biz bir bırakıştan sonra bir vazgeçişten ya da bir soğuma, mesafe koyma, ya artık ben bu eğitimi istemiyorum, artık ben bu yakın çevreyi istemiyorum, İşte bu kardeşler, kuzenlerle olan ilişkilerde artık idare etmeyeceğim, uyum peşinde olmayacağım, dengede olmak zorunda mıyım gibi gibi bir sürü sorular, sorgulamalar olacaktır. Burada tabii uyum nedir, onay nedir, hepsi sorgulanıyor. İşte adalet, denge, hak, hukuk temalarının oldukça yoğun konuşulduğu ve sorgulandığı bir zaman dilimindeyiz. Ama burada sizin için fırsatlar nerede? Yurt dışında, yüksek akademide, eğitim alanlarında, işte medyatik alanlarda, hak, hukuk, adalet temalarında çok şanslarınız var. Orada size daha sürdürülebilir bir alana gitmek için sistem zaten bence on yedi Ekim'de güzel enerjiler verecek. Ama şu an bilmeniz gereken iki Ekim'deki bu tutulma sizin aynı zamanda düşünme kalıplarınızı da, bu hani böyle idare edeyim, onay peşinde olayım, uyumlu olayım, dengede olayım gibi gibi bir sürü soruları hep bırakış, vazgeçiş, ama bunu belki bir yeni, yeni eğitim kararıyla, işte yeni bir yolculuk kararıyla ya da yeni bir çevre kararıyla da alabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. dokuz Ekim'de Jüpiter'in İkizler Burcu'nda retrosu başlıyor. Ee, İkizler tabii ki sizin sosyal alanlarınız, çok sosyal olduğunuz bir zaman dilimi.
E, ama bu retro ile beraber biraz sorgulamalar da başlayacak. E, Jüpiter'in retrosu beş Şubat iki bin yirmi beşe kadar sürüyor olacak. Sizin için yeni deneyimler, felsefeler, hayatı sorgulama. Çünkü aslında ne varsa o büyüyor. Dolayısıyla e, bağlı olduğunuz sosyal çevreler, gelecekle alakalı beklentileriniz, umutlar alanlarınızda sorguladığınız bir zaman dilimi. Hayatı çok sorguluyorsunuz. Bağlı olduğunuz grupları da sorguluyorsunuz. Ama Jüpiter'in retrosu size felsefi alanda da yeni deneyimler verebilir. İçe yönelik bir büyüme de verebilir diye düşünüyorum açıkçası. on iki Ekim'de Plüton'un Oğlak Burcu'ndaki retrosu bitiyor ve e, ileri harekete başlıyor. Şimdi Plüton son kez sağlık evinizde. E, bu arada iki bin sekizde zaten Plüton Oğlak Burcu'na girmişti. Bütün sevgili yükselen aslanların sağlıkla alakalı, iş hayatıyla hizmet aldığı alanlar, beslenme, işte kemikler, dişler, iskelet sistemiyle alakalı temalarda sıkıntılar ve sınavlar vermişti. Son bir kez Plüton Oğlak Burcu'na geriledi. Şimdi ileri hareketiyle Kasım'a kadar orada kalmaya devam edecek. Burada aslında son bir çek için geldi, son bir dokunuş için geldi, son bir kontrol için geldi. Sağlığınıza, beslenmenize, günlük hayatınız, rutininize her zamankinden daha fazla önem ve ihtimam gösterin. Orada güç savaşları, manipülasyon, belki çok çalışmanızı gerektirecek durumlar olabilir. Ama her ne yapıyorsanız orada artık çok güçlüsünüz. Çünkü iki bin sekizdeki kişi değilsiniz. Çok güçlü, daha karizmatik, daha nüfus eden, yani Plüton çünkü nüfus eder, dokulara kadar böyle çok ağır ağır, ağır pişirir insanı, derin pişirir, küllerinden yeniden doğurdur. Dolayısıyla sizin için yeni bir beslenme, yeni bir düzen, yeni bir sağlık programı, yeni bir iş hayatı gündemde olmuştur ve olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. on üç Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geliyor ve sizin için biraz ev, aile, yuva temaları, zaten Venüs de Akrep Burcu'nda. Evde hareket, evde eğitim, belki bir taşınma teması, işte belki evde tadilat temaları olacak. Ama Merkür Akrep'te biraz derin sorgulayan bir enerji. İşin içinde şüphe var, keşif var, biraz gizemler, belki evde spiritüel çalışmalar daha çok yapacaksınız. Ya da şifa çalışmaları, atalarla alakalı şifa çalışmaları hepsi gündeminizde olabilir. Neden olmasın? on yedi Ekim'de yirmi dört derece Koç'ta bir dolunay var. Koç burcunda bir dolunay var. Bence bu dolunay iki Ekim'deki güneyli terazi tutulmasının hasatı gibi olacak büyük bir ihtimalle. Burada sizin için yeni deneyimler, cesaret verici deneyimler olacak. Bir karar alacaksınız. Yani bu yurt dışına taşınmakla alakalı olabilir, bir yolculuk kararı olabilir, bir eğitim kararı olabilir. İşte yazarsanız, medyatik biriyseniz yazma, çizme, basın yayın hepsiyle alakalı bir karar. Tabii burada yeni deneyimler, cesaret ve girişimcilik ön planda olacak. Çünkü bu bir Koç dolunayı.
yirmi üç Ekim'de de Güneş'in Akrep Burcu'na geçişiyle ayı tamamlıyor olacağız. Artık Güneş dördüncü evinize gelecek. Orada Merkür var, Venüs var. Dolayısıyla evde çok ev odaklı olacaksınız. Evim evim, güzel evim. Dediğim gibi evde dekorasyon, evde eğitim hepsi olacak. Ama biraz sorgulamalar, biraz dediğim gibi evde şifa çalışmaları da daha fazla gündeminizde olabilir diye düşünüyorum. Umarım çok güzel bir Ekim ayı geçirirsiniz. Kucak dolusu sevgiler.